Recep İvedik. Evet, bildiğiniz gibi Türkiye'de büyük komediye sahip adamlardan bir tanesi. Evet, Recep İvedik'in bugün reklamlarını izleyeceğiz. Yani Turkcell'le ortaklaşa yaptıkları reklamlar var. Instagram'da belki karşınıza çıkmıştır. Bir tane reklam var, ofiste olduğu böyle bir yerlere sesleniyor mikrofonla falan. Bu da var bunun içinde bir reklam yani. Turkcell'le ortaklaşa yapılan bir reklam çalışması varmış Recep İvedik'le Turkcell. Yani bu nasıl oluyor? Recep İvedik Çin'de, Everest'te, kampta, ofiste, safari'de, sinemada. Bunun da dışında gece uyurken falan var yani. Aynı şeyler. Ve bugün bunları inceleyeceğiz. Bakalım nasıl bir şey. O yüzden like atıp abone olmayı unutmazsanız sevinirim. Tepki videolarını ilk defa çekiyorum. Eğer ki bu videoya 5 like gelirse tepki videolarının devamı gelir. 5 like istiyorum. Şu anda düşük istiyorum. Beğenip beğenmeyeceğinizi bilmiyorum. Belki Recep İvedik'e özel de fazla like gelebilir. Onu bilmiyorum. Abone olsanız da çok sevinirim. Hazırsanız direkt ilk şeyle başlayalım. Tabii ki de reklamımız olmazsa olmaz. Yani birazcık kalite düşük. Bakalım 360 kaç zaman? 13 yıl önce 2012 yani. Ulan ben doğmamış. <laughs> Neyse ya.
Ben insanla iletişim kuramıyorum.
Yani 2012'de doğdum ama 1 Ocak'ta, 1 Ocak'ta değil 7 Ocak'ta doğdum. Burada da doğum günü tarihini veriyorum. 7 Ocak'ta artık seneye doğum günümü kutlarsınız. <laughs> Yani oğlum benden önce yapılmış lan bu. Tabii düşük olacak. Yani yap olabildiği kadar, görebildiğiniz kadar şey yapın. Sesini de biraz açalım.
Dedi ki oğlum dedi yani çok takılacak bir şey yok zaten etrafında çok sayılı insan var. Dedim ben sayılı insan istemem ya. Ya geldik bir kere yaşayacağız, etrafıma insan verin benim ya. İnsan verin ki ben iletişim kurayım ya. Dedi ki onu burada bulamazsın, Güngören'in nüfusu belli dedi. Ne yapacağım o zaman dedim. O zaman dedi basacaksın gideceksin dedi Çin'e.
Çin'e.
Allah Allah dedim, Çin'e.
Arkada arabalar var lan, çok garip arabalar var.
He, Çin'e gideceksin dedi. Çin'de dedi sonuçta dedi 15-16 milyar insan yaşıyor dedi. Ya Salih abi dedim ya ufak at ya dedim.
15-16 milyon.
Kafam mı iyi dedim. Patlıcan kazma yaptı dedim ya. Ya dünyada 6 milyar insan yaşıyor taş çatlasa. Çin'de de ayrı yer dedi. Dünyada 6 milyar yaşıyor, Çin'de 10 milyar yaşıyor dedi.
Yere git.
O dedi ayrı yer, dünyada sayılmaz dedi.
<laughs> 10 milyar yaşıyor. Dünyadan sayılmıyor Çin.
Allah'ım yarabbim, neyse aldım efendim gittim hem
Ya 2012'de dünyada 6 milyar insan varmış, Allah Allah.
bir yıl sonrasına book ettim uçak biletini 39 Euro'dan ucuz olsun diye bir yıl sonrasına book ettim.
39 euro.
Bekledim bir yıl gene yalnız takıldım. Bir yıl sonra indim ben Çin'e. 3-5 konuşayım dedim. Merhaba diyorum, what diyor. Ne haber diyorum, what diyor. Ulan diyorum şu what falan.
What?
Lan dedim oğlum abuk subuk nida çıkarmayın, bir tarafınıza bir şey oluyormuş gibi dedim lan. Adam gibi konuşuyoruz dedim. Ne haber diyorum, iyiyim diyeceksin dedim. Ne haber diyorum, vah,
<laughs>
böyle abuk subuk nidalar.
Bir aya yakın takıldım Çin'de. Bir aya yakın Çin'de gezdim. O tapınak bu tapınak hepsi efendim kel kafalı sarmış etrafına böyle turuncu çarşafı sarmış efendim. Millet önünde şey yapıyor. Buna selam ediyor, bilmem ne yapıyor.
Senin üstünde turuncu.
Bana göre değil dedim Çin. Yapacak bir şey yok, aldım cep telefonumu hemen sıkıntıdan çıkardım. Ne yaptım?
<laughs> Turkcell.
Facebook'a girdim.
Facebook mu?
Facebook. Hani milletin böyle hep ilkokul arkadaşı.
Nokia lan. 2012 olduğu için Nokia olması normal.
Hep ilkokul arkadaşı bulursun. Bir tane buldum.
Hı.
Sümüklü bir kız vardı, o büyümüş. Ondan konuştum. Rahatladım. Yani insan olarak karşılıklı iletişim kurdum, rahatladım. Ondan sonra da bastım geldim.
Hı.
Yani sen de bu durumda kalırsan hemen cebinden internete gireceksin.
Evet.
Arkadaşlarını bulacaksın. Çok kolay. Net yaz.
Bu da Turkcell reklamı işte.
22, 30.
Burada net yaz falan. 4 liraymış. Aha. Recep İvedik Everest'te. Hadi bakalım.
Benim hayatımda yaşam
Bunu ben izlemiştim. Yani biliyorum.
stillerimden biri de trekking. Ben trekking dedim miydi dağ tepe bayır yürürüm. Ama normalde yürümem. Yani sokaktan efendime söyleyeyim 3 sokak ötedeki markete gideceğim desen yürümem. Ama trekking dedim mi 10-15 kilometre yürürüm. Yani böyle bir koşullanmam var. 3-5 tane dağcı arkadaşım var, onlarla beraber. Dedim oğlum beni bu hafta sonu trekking'e götürün.
Çok iyi hikaye anlatıyor bu arada.
Peki
Çok iyi hikaye anlatıyor bu arada bu Recep İvedik Everest'te. Mükemmel hikaye.
dediler abi, nereye götürelim? İşte Kartalkaya mı olsun, Abant mı olsun söylediler. Dedim oğlum ben öyle ufak lokma dağlarda kendimi bulamam. Hadi yürüyün Everest'e gidiyoruz dedim. Bastık gittik biz Everest'e. Efendim dediler abi önce buradan yürüyeceğiz. Orada bir kamp kuracağız. Nedir?
Bu arada 2012'ye göre, yani 2012'ye göre bayağı büyük bir kalite. Arka planı görüyorsunuz. Sanki gerçekten gidip Everest'te şey yapmışlar gibi.
Orada bir oksijen seviyesi. La oğlum bırakın bunları. Ayakları bırakın. Oksijen seviyesiymiş, tüpüymüş. Orada bir kamp kuracağız. Gece orada konaklayacağız. Bırakın bunları. Basacağız buradan. Yaradan'a sığınıp çıkacağız tepeye kadar dedim. Tamam olur mu olmaz mı falan filan. Neyse ben başladım yürümeye. Ben yürüyorum. 10 kişi benimle beraber. Yürüyorum yürüyorum. İlk kamp alanına geldik. Bunlar durdu. Soluklanıyor, ben devam ettim. Etmemle beraber 8 kişi benimle beraber geldi. 8 kişi ikinci kamp alanına. Orada da efendim ben dedim oğlum duramam, ben başladım mı durdum mu soğurum dedim. Soğukta soğursam bir daha hareket edemem. O yüzden dedim devam ediyoruz. 8 kişi 6'ya indi. Benimle beraber daha çıkıyor. Çıkıyor, son kamp alanına geldik dedi. Buradan sonra artık zirve iyice oksijen iyice düşmüş. Artık nefes alınmıyor. Ondan sonra ben tabii benim ciğerlerim kuvvetli, ben çekiyorum oksijeni, nefes tutuyorum. Ben aşağıda tuttuğum nefesle iki kamp alanı çıkarım.
Nasıl ya?
Öyle bir adamım yani. Neyse oraya geldim, ben orada 4-5 arkadaş daha bayıldı. 2-3 kişi, 3 kişi zirveye doğru gidiyoruz. Zirveye doğru giderken birinin ayağı kaydı, düştü uçurumdan aşağı. Hop, çaktı. O da gitti, 2 kişi kaldık. Çıktı yukarı. 2 kişi dedim oğlum benim, o da benim şeyi filan taburayı maburayı taşıyorlar. Dedim koy taburayı, tam geldik zirveye ulaştık artık, koy taburayı koyduk, oturdum. Ondan sonra hep çok severim, zirveye çıktım mıydı? Açarım gazetemi, zirve.
Zirvede böyle bakarım günlük olaylar ne olmuş dünyaya.
Tabii o zamanlar gazete var, televizyon falan çok şey değil. Yani bir Everest'te televizyon götürmeyeceklerine göre telefon da yok zaten. Everest'te telefon çekmez lan.
Tepeden bakarım aynı zamanda
Everest'te niye telefon çekiyor? <laughs> Gazete o getirecek tabii ki de. Neyse ben ne anlatıyorum.
da günlük haberleri okurken tabii biz alışık değiliz o kadar yüksekliğe. Bir anda böyle rüzgar gazete gitti.
Nasıl gitti lan gazete o kadar?
Lan o kadar yolu boşuna mı çıktı diyorum, böyle bakıyor bana. Başka gazete var mı sende? Yok bende diyor. Tabureyi taşıyacağım diyorum. Niye bir dergi mergi almadın? Yok abi dedi. Tamam dedim, lanet olsun çay ver. Abi dedim matara faleze düş. Senin Allah belanı versin dedim lan. Hemen cebimden çıkardım telefonumu. Bastım buradan.
İnternete mi giriyor Everest'te?
Gazete oku. Net yazacaksın cebine, net.
Evet.
Ondan sonra da 20
Net yazacaksın, sonra da Everest'te internetini kullanacaksın. Abi her videoda reklam mı çıkar arkadaş ya?
Param yok. E-ticarete bir türlü başlayamıyorum.
Recep İvedik kampta.
Patronla hayat seni bunalttı. Beni gerçi bunaltmaz. Benim hayatımda patron yok. Ben kendi kendimin patronuyum. Kaderimin götürdüğü yere giderim. Yüreğimin uçtuğu yere konarım. Konduğum yerden kalkmam. Kondum mu kalırım. Ha. Şimdi senin hayatın öyle değil. İş dünyasının sinirinden, stresinden bunaldın.
Yarışçı.
Efendime söyleyeyim. Kaçacak delik arıyorsun. Kendine bir tane kamp yeri buldun. Geldin tündün. Ama iş seni bırakmıyor. İş senin peşini bırakmıyor.
Evet.
Ne yapıyor?
Aynen.
Patron sana sürekli mail atıyor.
Eyüp arıyor. Evet. Evet, Eyüp aradı. Yani 8 neydi, ben onu arayacaktım da video çekeceğimi düşünmedim. Ama çekeyim dedim çünkü bugüne video lazım. Cumartesi gününe video lazım. Neyse. Devam.
Bak. O zaman ne yapacaksın? Efendi gibi patronuna mail atacaksın. Alacaksın telefonunu. Bak. Mail geldi diyelim. Yeşil. Yanok, yanok. Alt ok. Ters çevir. Tersten 9, 8, 7, 6, 5, 4. Düz çevir. 2 tire, ünlem, eksi, yeşil. Mailin açıldı karşına. Benim
O ne la?
açılıyor. Böyle kodladım. Belki seninki daha pratiktir. Ama en pratik yolu bu. Yani deneyimlerimden buna kaynaklı. Ondan
<laughs> O nasıl bir mail açma yöntemi? Biz de direkt tıklayıp açıyoruz ya. Tabii eskiye göre bilmiyorum da yani. Bu böyle mail açma yöntemi o arkadaş. Ben mail açana kadar var ya bundan giderim patronun yanına, Allah Allah.
sonra baktım mailime. Patron diyor ki neredesin ulan sen? Bir de saydırmış orada, geçirmiş. Hemen cebinden kendisine mail atacaksın. Diyeceksin ki çalışıyorum efendim. Evimdeyim gayet çalışıyorum ama öyle değil tabii işler. Yani ayağını uzatmışsın efendim burada mangal yanıyor püfür püfür.
Hmm.
Efendime söyleyeyim sucuk mucuk. Ama diyeceksin çalışıyorum efendim, iş başındayım. Patron bunu yer. Bunu alır. Mail aldığı için karşından alır. Hemen
O sırada patron da aynı kamp yerindedir. <laughs> <laughs> Karşılıklı geliyorsunuz böyle. Yürüyorsunuz birbirinizi sonra.
Telefonundan net yazacaksın.
Evet, net yazacağız. 4 liraya da güzel güzel netleyeceğiz herkesi. Evet, Recep İvedik ofiste.
Hani
Bu o bölüm müydü ya? Şu ofiste böyle bağırıyordu ya, o bölüm müydü? Yok, o bölüm değil. Devam.
Benim takıntım MSN. Ben yani MSN'siz yaşayamam. MSN olmadı mı benim hayatımda boşluk hissederim. Elim ayağıma böyle titreme gelir ha. Çok karışık hissederim. Böyle karma karışık çapraşık duygular hissederim. O yüzden gittim bir tane işe başvurdum efendim. İşin ilk gününe oturdum masama. Güzel bana da bir bilgisayar verdiler. Bastım yazdım oraya www.msn diye. Error veriyor.
<laughs> Error veriyor.
Error veriyor.
<laughs> Error.
Bilgisayarda MSN yok. Yandaki bankodaki arkadaşa dedim bak hele la. Hasan. Bak hele MSN'e girmiyor dedim. O dedi ki abi yasak. Tabii ben şimdi yani yasakçı zihniyete karşıyım. Hemen çıktım patrona. Ya bilgisayarıma MSN yükle ya da şu anda istifamı veririm dedim. Ondan sonra tabii adam sessiz kaldı. Sessiz kaldı mıydı ben hemen kontratak yaptım. İstifamı veriyorum. Al yürü dedim çantanı yürü. İstifamı verdim indim aşağı bankoma. Arkadaşlara da çaktırmıyorum istifa ettiğimi. Oturdum bankoma çıkardım hemen cebimi.
Hı.
Hemen girdim buradan bastım böyle MSN'e. Balık bekliyorum şimdi ortaya balık bekliyorum şimdi açtık MSN'i balık gelecek. Bakıyorum hiç öyle dolanan var mı yan banko öbür banko filan.
Ne yapalım lan?
Bir tane kız kalktı çayın oraya gitti. Arkadan ben de gittim çayın oraya. Kız dedim ki bayan merhaba. Kız dedi ki bana buyurun. Yok dedim çay alacağım. Dedim ben arkadaş. Ayaküstü adamın MSN'ini alırım hiç fark ettirmeden. Hiç lep demeden adamın MSN'ini çekerim alırım. Hiç fark edemezsin. Kızı da öyle çektim aldım MSN'ini. Oturdum cepten kıza döşedim. Ne haber yazdım. Yanına bana geldi seleme diye bir şey geldi. Kızla bizim muhabbet ilerliyor. Oho, müthiş gidiyor. MSN yazacaksın. MSN 77 77'ye yol.
MSN ne ya? Haftada 7 kontör 7 lira o. Haftada 4 lira. 7 lira ne ya? Ay. Bu ne oğlum, çok garip. <laughs> Ne biçim reklamlar lan bunlar? Bir de 2 dakikalık reklamlar. Düşün, 2 dakika televizyonda izliyorsun bu reklamları yani çok garip. Ya öncekiler iyiydi de Everest en güzeliydi şu ana kadar. Bir Safari'yi de bakalım.
Şimdi biz 3-5 arkadaşlarla oturduk dedik ya abi safari'ye
Safari'de. Bu bildiğin Recep İvedik 6'nın şeyi ya. Kopyası. <laughs> Ama Recep İvedik 6'dan önce 2012'de gelmiş. Hadi bakalım.
gidelim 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 nasıl gideriz ucuz olsun diye. Turlar araştırdık pahalı geldi. Ucuz olduk güzel bilet bulduk. Çok uygun fiyata bilet bulduk. Uçtuk. Lan
Abicim bunu nasıl ayarlamış ya? 2012'de şöyle bir prodüksiyonu nasıl ayarladılar ya? Arkada aslan var ya.
kafamı böyle döndürdüm.
Gerçek değil de büyük ihtimal aslan.
Sağa baktım burada 10-15 kişi duruyor. Sola baktım. What?
15'te gitti. Aslanlar kaptı gitti.
Aslanlar burada.
Kafayı çevirmemle arkadan bana depar atan aslanı gördüm. 1 metre kala buradan uçan tekmeyi tak diye kafaya koydum. Yiyince bir şaşaladı.
<laughs>
Dedim oğlum bir Afrika'nın ayısına benzemem dedim. Çaktım mı adamı döndürürüm. Hayır dedim. Otur hemen. Dilini çıkardı bekliyor, mama bekliyor. Dedim hiç benden mama bekleme. Yere yat dedim. Yattı yüzü. Turn around dedim. Döndü etrafında. Kalktı. Otur dedim. Sit. Kalk. Good boy. Aslanı terbiye ettim. Dedim neredesin?
Ne oluyor lan?
Ailen nerede? Götür ben oraya. Götürdü. Bir çakal çuval. Etrafta çakallar çuvallar. Onlara akış ettik. Gittik bunların oturduğu yere. 8-10 tane delikanlı genç aslan oturuyorlar. Ondan sonra önlerinde bir tane ceylan onu kemiriyorlar. Bir tane de yaşlı var ileride. Baktım böyle. Yaşlının önünde de hiçbir şey yok ha. Hiç acacına oturuyor da. Dedim oğlum utanmıyor musunuz la siz? Bu kadar genç aslansınız. Burada yaşlının yemeği yok. Ona niye bir tane ceylanın toynağını vermediniz dedim. Utanmıyor musunuz dedim. Oradan yaşlı dedi ki ha sana dedi helal olsun dedi, Afrika'da senin gibi delikanlı yok dedi.
Çok iyi dedi.
Dedim amca sen hiç kendine yorma dedim.
Aynen.
Buradan saldım deporu otun içinde. Ondan sonra ceylan sürüsü, onlar da su içiyor garibanlar. Ceylan sürüsüne girdim. Tam indireceğim. Bana böyle melül melül bakışını yakaladım. Dedim tamam hadi yürüyün, belanızı benden bulmayın, yürüyün dedim. Yürüyün dedim, belanızı ben bulmayın. Yolladım gitti, geri geldim yaşlının yanına. Dedim amca bu böyle olmayacak. Yani ben ceylan gırtlağı ısıramam bu yaştan sonra. O yüzden ben sana yemek bulacağım dedim. Hemen cepten çıkardım. İnterneti var. Afrika'da da olsa çekiyor. Dedim ne yiyorsun? Dedi sen ne yersen okey. Bunlara 1,5 Adana'yı dayadım.
Adana kebap mı söyledi?
Güzel 1,5 Adana geldi, güzel yemeği.
<laughs> Aslan Adana kebap yiyor. 1,5 Adana yiyor. Oha ya.
Efendime söyleyeyim şırası geldi, güzel cacığı geldi, efendime söyleyeyim ayranı geldi. Yedi karnını doyurdu. Dedi ki ya dedi ne güzelmiş ya dedi pişmiş et yemek. Cepte internet hayat kurtarıyor.
Harbiden.
Sen de yazacaksın cebinde net.
Evet şimdi reklam kısmı. Aynen 4 liraya da kontör alıyorsun. Hadi biz burada. Son olarak Recep İvedik sinemada sonra birkaç tane daha dur la.
20'deki gençler olarak.
Birkaç tane daha reklam var ondan sonra. Onları da izleyeceğiz sonra bitireceğiz. Hadi bakalım.
Şimdi biz tabii sinema düşkünü
Bunun biraz daha sesi fazlaymış o yüzden biraz kısalım.
bir insanız yani özellikle mahalledeki gençler olarak sinemaya pek meraklıyız. Genelde böyle 7-8 tane abazan arkadaş buluşup gideriz.
Arkada niye boş perde var ya? Ya millet orada boş perdeye bakıyor.
Bir gittiğimizde de böyle 2-3 film birden izleriz yani hemen çıkmayız sinemadan.
2-3 film. Oha. 2 çarpı 3 5 saat.
Öyle hepsini izleriz geliriz. He, dedim ki bir seferinde de dedim artık dedim bu abazanlardan kurtulayım da şöyle bir tane bayanla sinemaya gideyim dedim. Mahalleden geçiyordu bir tane kız, onu aldım sinemaya götürdüm.
Bayağı.
Efendime söyleyeyim gittik biz sinemanın içine girdik. Ondan sonra oturduk gayet güzel dizilimimiz, her şeyimiz yerinde. Yandakiyle problemimiz yok, soldakiyle baktım her şey normal. Film başladı efendim, böyle bir de romantik bir şey girdi. Efendim müzik, fragman, jenerik derken akarken yanda kız dedi ki ben giremiyorum.
Ya kızım dedim biraz dikel görürsün şimdi kıza da cücesin denmiyor ki yani yanında oturan kıza. Yani senden sinemaya gelmiş bir paylaşım var. Dedim biraz dikelirsen görürsün. Yok dedi ben göremiyorum. Ben de arkadaştan
<laughs> Ya çok garip bir reklam lan, bu ne oğlum?
göremiyorum. Benim suçum mu? Senin anan 1.30 baban 1.20 ise. Benim suçum mu?
<laughs> Doğru.
Bak al başına belaya. Başlıyor şimdi bak sinir stres. Efendim önce bir önde arkadaşı uyardım böyle elimle gittim bak hele lan dedim. Ele kafanı biraz dedim deve. Kız göremiyor dedim. Adam böyle dendi tamam babam bir şeyler gene. Ben göremiyorum. Ben görüyorum. Benim önüm açık. Buradan bana air condition vuruyor. Ayakkabıyı çıkardım. Efendim ayakla uzandım. Kulak memesini sıkıştırdım böyle. Dedim oğlum bak akıllı ol.
Ne diyor?
Kız göremiyor dedim. Tamam mamam ben çekileceğim. Ben hala göremiyorum. Kalk dedim yer değiştirek o zaman. Sen buraya geç ben bu yana. Kalktık efendim sinemada binlerce hareketler gerek.
Oğlum ne kadar boyu var? 1.10 mu lan? Bu 1 metre mi lan? Nasıl göremiyor?
Kaslarımı hareket ettirdim. Oturdum efendime söyleyeyim. Öndeki çift de yer değiştirdi. Herif bu sefer gene kızının önünde. Bu da yer değiştirdi ben gene göremiyorum. O zaman yapılacak başka bir şey kalmadı arkadaş. Son çare olarak çıkardım cep telefonumu. Takır tukur girdim buradan internete.
Çıkardın.
Başka seanslara baktım. Hemen uygun seansı bulmamla yanımda kızı başka sinemaya yolladım arkadaş. Artık yapılacak bir şey yok.
Sen gitmedin yani.
Net yazacağım.
<laughs> Yanındaki şey kızı yollamış. Neyse burada bu kadar. Şimdi Recep İvedik uyurken tavuk geliyor. Turkcell'in tavuğu. Hadi bakalım.
Orada. Göz tabi yap orada. Kazandık. Ver. Lan.
Bu ne? Hangi yılda çıkmış? Bu da 2012-2013.
Lan. Ana! Bu ne? Salih abi. Buyur. Bu ne burada? Turkcell'in tavuğu. Turkcell'in tavuğuymuş. Yok mu başka adam? Tavuğu koyacak.
Evet oğlum ya.
Gelip benim yatak odamı gören damın üzerine bir gözü büyük bir gözü ufak tavuğu dikmişler. Kafasında sarı sarı boynuzlar selacan özentisi. Bunun kafasını çevirsinler Mecidiyeköy'e doğru.
Recep'in tavuğu çok ama çok yakında. Çok garip. Neyse. Evet, Turkcell Recep İvedik reklamı. Bu sefer şeyde Recep İvedik 2'de miydi?
He.
3'teydi büyük ihtimal. Böyle şey vardı ya.
Böyle o kakrem hayvanla, o böyle meymenetsiz hayvanla göz göze gelince bir de bir gözü büyük, bir gözü ufak, böyle iki tane boynuzu var, böyle gagası var, böyle karanlık.
Psikolog. Tabii aynı psikolog değil.
Bütün psikolojim alt oldu yani. Kusura bakmayın, pardon, affedersin.
Mesela bunu da Instagram'dan görmüşsünüzdür.
Efendim.
Recep Bey.
Efendim.
Ben Turkcell'den Pınar.
Söyle bebişim.
Biz faturalarınızı inceledik.
Neden?
Çok daha ucuza konuşabilmeniz için.
He.
Şu anda aylık dakika paketlerimizden birini seçerseniz aldığınız dakika kadar hediye dakika kazanacaksınız.
Sağ ol. Ben almayayım. Benim için böyle bir fedakarlık yapmanıza gerek yok. Lütfen, ben memnunum.
Recep Bey, bu şekilde konuşmalarınızın dakikası en fazla 8 kuruşa gelecek.
Hemen geçelim. Hemen geçelim.
Onaylıyor musunuz?
Onaylıyorum.
Çok teşekkür ederim Recep Bey.
Onaylıyorum. Aynen.
İyi günler.
Sağ ol bebeğim.
He, ondan sonra bir saat oldu mu?
Vaktiniz doldu. Oldu tabii.
Borcumuz ne kadar?
150 YTL.
Yuh!
YTL ne lan? 150 YTL. TL eskiden YTL mi diyorlardı?
Demin kadın aradı söyledi. Ben seni arasam dakikası 8 kuruştan saati 5 yetele bile etmiyor. Yürü git. Beni kendimle baş başa bırak.
Adamın yerinde adamı yürü git diyor.
Tarifenin keyfini çıkartacağım.
Şimdi aylık
Evet, burada da Recep İvedik'in reklamı. Evet. Bir de plajda varmış.
Ne öyle bir gün.
Plajda.
Şimdi biz her yaz plaja gideriz 8-10
Az kaldı, merak etmeyin. Yani az kaldı. Yani baştan sona izleyenler için, buraya kadar izleyenler. O yüzden yorumlara plaj yazarsa güzel olur. Yaza da giriyor zaten. Öyle işte plaj yazarsanız. Plaj yazan ilk kişiye sabitleyeceğim. Hadi bakalım.
arkadaş bir tane şezlong kiralarız. O şezlongun üzerine 8-10 arkadaş yatarız. Dönüşümlü. Yani ne gerek var 8 tane yan yana yatmaya? Biraz tasarruf edelim diye tek şezlong. Herkes kotunu motunu onun altına sıyırır. Efendime söyleyeyim bir o yatar, öbürü denizdeyken öbürü yatar, öbürü gelir. Tek şezlongda bu işi çözeriz. Gene öyle bir günlerden biri güzel eğleniyoruz. Güzel turistler var. 50-55 yaş tam müsait yani. Ondan sonra orada bir tane kızcağız geldi. Böyle yürüdü filan, biz de of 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 vay vay filan. Kız bize doğru meyillendi la, dedim oğlum bize geliyor.
Ne diyorsunuz lan?
Hepimiz de böyle şezloba, yani dik şezloba 8 kişi enine yatıyoruz biz. Kafa ayak kumda ama yani bel şezlobun üzerinde yan yana böyle balık gibi. Kız bize geldi, dikeldik hepimiz. Kız geldi, yanaştı yaklaştı, dedi ki bakar mısınız? Bir de böyle kibar konuşuyor. Bakar mısınız? Lütfen buradan kalkar mısınız?
Nasıl?
Neden dedim la? Buraya dedi karetta karettalar geliyor dedi. Şu karetta karetta ne biliyor musun dedim İhsan.
Artık.
Biliyor musun oğlum? Abi vallahi çıkaramadım. Mehmet sen? Ben de çıkaramadım. Ahmet? Ben de çıkaramadım. Sen
Ya oğlum siz tanımıyorsunuz be, bizim mahallede oturuyor <laughs> garip garipler. <laughs> Çıkaramadım.
Ege? Ben de çıkaramadım. Sen İhsan?
Allah Allah.
Ben de çıkaramadım. Sen İsmail? Ben abi diyor hiçbir şey bilmiyorum zaten dedi. O an anladım işte yani şezlobun üzerinde 8 tane cahille yattığımı o an anladım. Hemen çıkardım cep telefonumu.
Ne de arkadaş mı arayacağım?
Yazdım buradan hemen bakayım. İnternetimde olduğundan hemen yazdım buraya karetta karetta.
Ha, karetta karetta.
Bastım. Üstte de diyor ki acaba böyle mi demek istediniz? Ben dedim sen nereden bileceksin benim ne demek istediğimi? Nereden bileceksin?
Abi tuşu falan da nasıl? Ha, doğru, numaraların altında yazıyor yazıyor. Doğru.
Böyle mi demek istediğinizi de tıkladım. Karetta karetta. Lan ne çıktı biliyor musun karetta karetta? Kaplumbağa la. Tosbağa la bizim bildiğimiz. Üzerine mum yapıp çocukla gezdirdiğimiz tosbağa çıktı. Yani karada yürüyene kaplumbağa, denizde yüzüne karetta karetta mı deniyor yani? Böyle bir saçmalık olur mu? Böyle bir mantıksızlık olur mu?
Evet. Haklı.
Kadına dedim ki hemen okudum orada. 300 yıl yaşıyormuş da efendim. Geceleri sabaha karşı geliyormuş da yumurtluyormuş. Hemen oradan punduna dedim arkadaşım. Bakar mısın buraya bayan? Ben dedim senden daha çevreciyim. Biz burada dedim o karetta karettaların yumurtasını bekliyoruz. Ha, günü gelir ben yumurtlarım, aynısını karettadan da beklerim.
O.
Gel benim yumurtamı sahilde bekle. İnsanlık böyle bir şey ya. Karşılıklı ilişki böyle
İnsanlar ne zamandır yumurtluyor lan.
bir şey. Yaz telefonuna, net yaz.
Net yaz, evet. Bu da son reklamımız. Hepinizin bildiği çoğunlukla böyle neydi? Müdür son cuma günü işte İstiklal Marşı okumadan önce konuşma yapıyor gibi bir şey var ya. Ses hala çok kötü. Birileri bir de bunun daha da kötü halini yapmıştı. Wow falan diyor. Neyse bir bundan
Böyle yapıyorum, böyle yapıyorum. Güzel bir atmosfer, konserdeyiz.
konserde Recep İvedik.
Hepimiz bize bize kampüslüyüz, değil mi? Şimdi size bildiğim kadarıyla 10 dakikası bir kontör. Ayrıca 3 SMS'ten sonrası bedava. Ayrıca her ay 2 saat konuşmak bedava, değil mi çocuklar? Bu ne ya? Size efendim bedava SMS verirler, ıbırcık kıbırcık selamır nıbır ıbır kıbır kıbır.
<laughs>
Ne kısalt bağırıyorsun? Zaten bedava. 10 dakikası bir kontör verir. Efendim 2 saat bedava verir. Arıyor musunuz o 2 saatte ananızı, babanızı, dedenizi, ninenizi, halanızı, eltinizi? Arıyor musunuz görümcenizi falan? Mehmet neredesin? Efendime söyleyeyim o kız ne yaptı? Berkecan'dan ayrıldı mı? Mokaçına frappuccino. Ya ben aslında hayata kızıyorum ya.
25 yaş altı tüm gençler hemen bir Turkcell iletişim merkezi.
Bu ne oğlum ya? <laughs> Allah'ım yarabbim. Evet, bu kadardı. Reklamlarımız bu kadardı. Yani like atıp abone olmayı unutmazsanız çok güzel olur. Eğer ki like atarsanız Recep İvedik 8 daha hızlı gelecek ya da gelecek yani. Like atarsanız Recep İvedik 8 gelecek ki 5 like gelirse de daha hızlı gelecek. <laughs> Şaka yapıyorum tabii ki de, yani ben çıkarmadığıma göre. Neyse, abone olmayı unutmazsanız çok sevinirim. Görüşmek üzere.